A K P medyası tarafından alkışlanan, göklere çıkarılan o Diyarbakır Barosu eski başkanı başaramamıştı. Savcılardan döndü. Temize çıktı. Aradan sadece bir ay geçti. Sadece bir ay. Gene iki bin on yılında sadece bir ay sonra manevi suikast işlendi. C H P Genel Başkanı Deniz Baykal imha edildi. İşte o kaset maset mevzuları. Amerikan çıkarlarına, bir Mart tezkeresine ve en son işte P K K açılımına karşı çıkan C H P, kumpaslara karşı çıkan C H P dizayn edilmeye başlandı. Kılıçdaroğlu Genel Başkan oldu. Bakın şimdi sıkı durun. Kılıçdaroğlu'nun genel başkan seçilir seçilmez o gece ilk telefon ettiği kişi, ilk genel başkan seçilir seçilmez C H P'ye davet ettiği ilk kişi kimdi biliyor musunuz? O Diyarbakır Barosu eski başkanı. Evet. Kılıçdaroğlu'nun genel başkan seçilir seçilmez ya o gece, hemen o gece telefon ederek C H P'ye katıl diye davet ettiği ilk kişi Diyarbakır Barosu eski başkanı Sezgin Tanrıkulu. Bunun böyle olduğunu zaten kendisi çıktı anlattı. İlk beni aradı. Açılıma karşı çıkanlara adeta savaş açan, yani asılsız suçlamayla beni hapse tıktırmaya çalışan, P K K görüşlerini savunan, P K K'lıların resmi avukatı olan, kumpas davasının müdahili olan Sezgin Tanrıkulu. C H P dizayn edilir edilmez, Kılıçdaroğlu Genel Başkan seçilir seçilmez o gece C H P ilk monte edilen kişi oldu Sezgin Tanrıkulu. Yeni C H P'de milletvekili yapıldı, yetmedi. Yeni C H P'de genel başkan yardımcısı yapıldı. O da yetmedi. P K K avukatı iken kendisi gibi düşünmeyen gazetecileri mahkemeye veriyordu. Yeni C H P'de medyadan sorumlu, yani düşünce özgürlüğünden sorumlu oldu. C H P'deki Atatürkçü kadrolar birer birer tasfiye edilirken, yani doğma büyüme C H P'li isimler tek tek partiden kovulurken, C H P seçmenlerin en sevdiği, en güvendiği milletvekilleri, toplumda en çok karşılığı bulunan milletvekilleri tek tek partiden uzaklaştırılırken Sezgin Tanrıkulu daima baş tacıydı. Yeni C H P ile H D P arasında, sonra H D P olmuştu, şimdiki DEM Parti. Yeni C H P ile H D P arasındaki bağları kuran, yani yeni C H P'yi H D P'ye eklemlendiren, C H P'nin P K K ortaklığıyla suçlanmasına sebep olan kişi hep Sezgin Tanrıkulu'ydu. C H P'yi hep bu yönde dizayn etti. Bu yeni C H P Sezgin Tanrıkulu ile birlikte eş zamanlı olarak aynı tarihte, aynı seçimde kim milletvekili yapıldı biliyor musun? Özgür Özel.
Evet. Kılıçdaroğlu genel başkan seçilir seçilmez ikisi birlikte C H P'ye monte edildi. Biri genel başkan yardımcısı yapıldı, biri grup başkan vekili yapıldı. Başka? Sezgin Tanrıkulu ve Özgür Özel'le birlikte eş zamanlı olarak aynı tarihte kim milletvekili yapıldı? İbrahim Kaboğlu yapıldı. Hani şimdi şu Öcalan'ın avukatlarıyla birlikte İstanbul Barosu Başkanı seçilen var ya İbrahim Kaboğlu, DEM Parti'nin desteği. O. Ne tesadüf değil mi? Sezgin Tanrıkulu ve İbrahim Kaboğlu C H P'li bile değillerken, C H P üyesi bile değillerken ya, Özgür Özel'le aynı anda C H P milletvekili yapıldı. Biri genel başkan yardımcısı yapıldı, biri grup başkan vekili yapıldı, biri de yeni C H P'nin anayasa çalışmalarının başına geçirildi. Üç gün öncesine kadar parti üyesi bile olmadıkları C H P'ye paraşütle indirildiler, partinin yöneticisi yapıldılar. Partinin kaderini etki eden insanlar haline getirdiler. Biri grup başkan vekili oldu, biri genel başkan yardımcısı oldu, biri de partinin yeni anayasa çalışmasının başına geçirildi. Yeni anayasa çalışması ne? E, ikinci Cumhuriyet çalışması. Sonra çok kısa süre sonra Stratfor skandalı patladı. Neydi bu Stratfor? C I A'nin gölge kuruluşuydu. Yani ülkelerdeki siyasi ekonomik gidişat hakkında bilgi toplayan küresel istihbarat örgütü. Bu Stratfor'un iç yazışmaları WikiLeaks tarafından kabak gibi yayınlandı bütün dünyada. Bütün dünya ülkeleriyle birlikte Türkiye'nin de kirli çamaşırları ortaya saçıldı. Çünkü Stratfor'a işte parayla veya gönüllü olarak istihbarat veren, bilgi veren bürokratlarımız vardı, akademisyenlerimiz vardı, gazetecilerimiz vardı, siyasetçilerimiz vardı. Hepsi tek tek deşifre oldu. Bu Stratfor'un sızmadığı Türkiye'de ne kamu kuruluşu kalmıştı, ne bakanlık kalmıştı, ne de parti kalmıştı. Guguk kuşu kataloğu gibiydi. E listeleri bir okuduk tabii. Abi bir okuduk, ana çok tanıdık bir isim vardı. Evet. Yeni C H P monte edilen Sezgin Tanrıkulu oradan çıktı. T R yedi yüz beş kod numarasıyla Stratfor'un istihbarat kaynakları arasında gösteriyor. Bangır bangır haber oldu tabii. Kod numarası. Ya ismi açığa çıkmasın diye kod numarası verilmiş. T R yedi yüz beş.
Stratfor'un belgelerine bu Sezgin Tanrıkulu uzun zamanlı konsolos kontağı olarak kaydedilmiş. Öyle yazıldı. Uzun zamanlı konsolos kontağı. Buna rağmen partide böyle korundu, kollandı. Milletvekili olmaya, genel başkan yardımcısı olmaya devam etti. Genel başkan baş danışmanı olmaya devam etti. Sonra, sonra işte biliyorsunuz bu son seçimden önce Kılıçdaroğlu'nun son kullanma tarihi doldu. Herkes bunu alkışlarken parti içine bir anda bunu devirdiler. Bunun sağ kolu, yani milletvekili yapıldığı günden beri Kılıçdaroğlu'nun en büyük destekçisi olan, Kılıçdaroğlu'nun adeta çantası gibi yanından ayrılmayan Özgür Özel, Kılıçdaroğlu'nun yerine genel başkanı oldu. <laughs> Ya kendisini partiye monte eden Kılıçdaroğlu bile uçtu ama Sezgin Tanrıkulu partide adeta demirbaş gibi kaldı abi. <laughs> Özgür Özel Kılıçdaroğlu'na yakın olan herkesi neredeyse biçti attı. Bu Sezgin Tanrıkulu'nu yanına aldı. Çok ilginçti. Kılıçdaroğlu'nun hemen yanı başındaydı yıllarca. Özgür Özel'in de hemen yanı başını tuttu. <laughs> Şu son seçimde mesela P K K'nın kurulduğu Fis köyüne gitti. Çocukluğumdan beri hiç ihmal etmediğim bir yerdeyim. Fis'teyim diye anons çekti. Sosyal medya hesaplarından yayınladı. P K K'nın kurulduğu köy. Yani daha ne desin adam yani. P K K'nın kurulduğu yerden seçim mesajı verdi. Özgür Özel genel başkan olur olmaz ne yaptı? Bir takım böyle değişiklikler gözlemlemeye başladık değil mi kendisinde? Bir anda gitti Kürdistancı operacının elini öptü. O Kürdistancı operacının elini öperken yanında kim vardı? Yani bu el öpme işini kim organize etmişti? <laughs> Sezgin Tanrıkulu. Yanında oturuyordu. Özgür Özel Şeyh Said'in hatırasına saygı duymak gerektiğini söylerken yanında kendisini tasdikleyen kimdi? Sezgin Tanrıkulu. Özgür Özel en son bu işte Devlet Bahçeli'nin Öcalan meclise gelsin konuşsun serbest bırakılsın falan lafına böyle balıklama atladı. El yükseltiyorum filan dedi. Bu konuda bir numaralı akıl vereni kimdi el yükseltmesi için? <laughs> Sezgin Tanrıkulu. Özgür Özel böyle sanki yabancı ülkeye resmi gezi yapıyormuş gibi falan Güneydoğu seyahatine çıktı. <laughs> Yani ulan bizim toprakları. Bu seyahati kim organize etti? Sezgin Tanrıkulu.